Bugün size çok değerli bir listeyle geldim efendim. Hazır Squid Game bu denli konuşulurken, bu kadar çok sevilmişken bu listeyi yapmasam olmazdı. İşte Squid Game'e benzeyen Battle Royale temalı, genellikle Battle Royale temalı, bir tanesi sadece Battle Royale temalı değil, filmler listem. Aynı adı taşıyan bir manga serisine dayanan deneysel film yapımcısı Takashi Miike tarafından yönetilen bir fantazi korku filmi. Kore dizisi Squid Game'in buradan fena aşırdığını, hatta az uz değil bayağı yeri diziye koyduğunu düşünüyorum. Diziyi izlediysen filme de bakıp bana hak vereceğine hiç şüphem yok. Konusuna gelecek olursak Suhun Takata hayatının son derece sıkıcı olduğunu düşünür ama bir gün tüm doğa yasalarına aykırı bir şey olur. Sınıf öğretmenin kafası patlar ve yaşayan bir kukla kafa öğrencileri kaybedenleri ölen bir oyun oynamaya zorlar. Konusu ve ekranda geçen tüyler ürpertici ölüm sekanslarıyla fazlasıyla şiddet içeren film absürt bir şekilde yer yer komik ve eğlenceli de olabiliyor. Bu arada Japonların aşırı kan ve şiddetine alışkın değilseniz bu film size hitap etmeyebilir. Bu uyarıyı da yapayım. Mideniz hassassa izlemeyin. Circle. 50 yabancı iki eş merkezli daire içinde durdukları ve oraya nasıl geldiklerine dair çok az bilgiye sahip oldukları karanlık bir odada uyanırlar. Hareket ederlerse görünmeyen güçlerin kendilerini buharlaştıracağını ve hareketsiz kalmanın bile güvenlik garantisi olmadığını hemen öğrenirler. Çok geçmeden grubun kendisinin bir şekilde kimin yaşayıp kimin öleceğine toplu olarak karar verdiğini anlarlar. Açıkça onlar dünya dışı deneycilerin ya da öyle düşündüğüm isteksiz denekleri. Ama deneyin amacı ne? Herhangi bir çıkış yolu var mı? Çevrelerindeki erkek ve kadınlarla işbirliği yapmaya mı yoksa rekabet etmeye mi çalışmalılar? Filmde bu soruların cevaplarını kendinize sıklıkla soruyorsunuz. Son derece kısıtlı bir bütçeyle böylesine akıl almaz bir bilim kurgu yaratmak herkesin harcı da değil. Filmin tamamı yalnızca tek bir çembere dayansa da sosyalizm ve toplumumuzun bir bütün olarak nasıl hareket ettiği hakkında hala büyük sorunlar olduğunu kanıtlıyor. Birbirlerini tanımayan 7 kişi bilmedikleri bir biçimde kendilerini bir küp sisteminin içinde bulurlar. Kenarlarında yan bölümlere geçmek için birer kapı bulunan küpler içinde çıkış yolunu ararlar. Farklı meslek ve yaş gruplarından kahramanlar çıkış yolunu ararken küplerin içindeki tehlike ve acayipliklerle savaşırlar. Zor durumda kalan karakterlerin birbirleriyle ve kendileriyle yaşadıkları çatışmalar konuyu daha da ilginç hale getirir. Standart karakter gelişiminin alt üst olduğu film hayatta kalma temalı filmlerin en kült yapımlarından. Küp insan doğasını ve insancıllığımıza karşı hayatta kalma içgüdüsel dürtülerimizi araştıran bir film. Filmin gücü gizeminde yattığı için çok fazla bir şey vermek niyetinde değilim ancak bu film içeriğinden dolayı değil, aşıladığı düşünceler nedeniyle izlenmeyi hak ediyor. The Hunt. 12 yabancı bir açıklıkta uyanır. Nerede olduklarını veya oraya nasıl gittiklerini hiçbiri hatırlayamamaktadır. Daha da önemlisi çok özel bir amaç için seçilmiş olduklarını bilmemektedirler. Karanlık bir internet komplo teorisinin gölgesinde Bir grup küresel elit sosyete üyesi spor için insanları avlama etkinliği düzenlemektedir. Av adını verdikleri bu etkinlik içinde ilk kez bir araya gelmişlerdir. Devasa bir ormanlık alanda kaçmaya çalışan 12 kişiyi tek tek avlamayı hedeflemektedirler. Fakat bu seçkin zenginlerin kötücül planı raydan çıkarılmak üzeredir. Avlananlardan biri olan Crystal bu tehlikeli oyunu bütün avcılardan daha iyi bilmektedir. Tek tek avcıları ava dönüştüren genç kadının oyunu sona erdirme mücadelesini konu ediniyor. Konusu itibariyle basit dursa da liberalleri, politik doğrucuları, linç kültüründen beslenenleri ve komplo teorisyenlerini kısaca boş teneke gibi ses çıkaran ama geniş kitleleri olan gerizekalıların aptallıklarıyla dalga geçmesi beni çok eğlendirdi. The Belko Experiment. Kolombiya'da Bogota'nın hemen dışındaki bir ofis kulesinde Amerikalı gurbetçilerin gizemli Belko şirketinin hizmetinde çalıştığı bir yerdeyiz. Çelik kepenkler onları binanın içine hapseder ve dahili telefondan bir ses bir saat içinde belirli sayıda çalışan öldürülmezse daha fazlasının öleceğini açıklar ve olaylar gelişir. Bir grup insanı kapalı bir alana koyup onlara öldürmelerini veya öldürülmelerini söylemek ve sonra arkaya yaslanıp izlemek çok yeni bir fikir değil, ancak ofis ortamında geçiyor olması bu konuya ekstra bir canlılık katıyor. Hiroya Oku'nun popüler mangasına dayanan Gantz filmi bu listede olmazsa olmazlarımdan. Nedeni animelerin filme uyarlamaları gerçekten rezalet olabiliyor. Fakat bu film onlardan enteresan bir biçimde sıyrılıyor. Bu arada Netflix'te Gantz 0 adında bir animasyon filmi var. Bu filmle karıştırmayın diye ekleyeyim. Konusuna gelecek olursak üniversite öğrencisi Kei Kurono iş görüşmesine giderken eski okul arkadaşı Masaru Kato'yu metro raylarına düşen bir adamı kurtarmaya çalışırken görüyor. Arkadaşını tekrar platforma çekmeye çalıştıktan sonra ikisine bir tren çarpar ve ölürler. Ve Tokyo Kulesi manzaralı aydınlık bir apartman odasında uyanırlar. Odada gizemli bir siyah kürenin yanı sıra birkaç kişi daha vardır. Gantz olarak bilinen küre onlara öldüklerini ve hayatlarının artık onun emrinde olduğunu söyler. Onlara çeşitli görevlerde uzaylıları öldürmelerini emreder. İnsanüstü güç ve hız kazandıran silahlar ve giysiler verir. Kurono ve Kato ve kendilerini odada bulan diğerleri uzaylıları yok etmek için çeşitli yerlere gönderilir ve performansları için puan verilir. Gerekli puanları toplayan her oyuncu hafızası silinmiş bir şekilde eski hayatına geri dönebilir ya da ölüler listesinden bir kişiyi geri diriltebilir ve olaylar gelişir. Gantz'ı beğenirseniz daha büyük bir bütçeyle daha uğursuz ve karanlık devam filmi olan Gantz 2 Perfect Answer'ı da kesinlikle izleyin. Hatta vakit olursa Netflix yapımı olan animasyon versiyonunu da araya sıkıştırabilirsiniz. Ready or Not zengin bir adamla evlenen genç bir kadının yaşadıklarını konu ediyor. Grace ve Alex mutlu giden birlikteliklerinin Evlilikle taçlandırmak istiyorlar. Tüm hazırlıklarını tamamlayan çift Alex'in ailesinin malikanesinde evleniyor. Düğünde her şey çiftin istediği gibi gerçekleşir ancak Grace için yapılan bir plan vardır. Grace daha gelinliği çıkarmadan eşinin ailesi tarafından geleneksel aile oyunu dedikleri oyunu oynamak için çağrılır. Oyunu seçme hakkı ailenin yeni üyesi Grace'e verilir ve genç kadın nadiren çıkan saklambaç kartını seçer. Oyunun kurallarına göre Grace'in Alex'i geride bırakıp saklanması ve sabah olmadan diğerlerinin onu bulması gerekir. Ancak bu oyun bir süre sonra Grace için hayatta kalmak için mücadele ettiği korkunç bir savaşa dönüşür. Dürüst olmak gerekirse oldukça şaşırtıcı derecede iyi bir film. Konsept ilk başta biraz tuhaf görünse de yönetmenlik ve oyunculuklar bir şekilde bu filmi gerçekten eğlenceli kılıyor. İzlemeyen yoktur diye düşünüyorum bu filmi ama yine listenin olmazsa olmazlarından. Yakın bir gelecekte Kuzey Amerika'daki kuraklık ve arkasından gelen yangın kıtlıklarla zayıflayarak çökmüş, yerini bir başkent ve 12 eyaletten oluşan Panem adında bir ülkeye bırakmıştır. Bu yeni ülkede her sene eyaletlerden kura ile seçilen ikişer gencin katıldığı açlık oyunları düzenlenmektedir. Kısmen eğlence amaçlı, kısmen de halka gözdağı vermeyi hedefleyen bu oyunlar ayrıca tüm Panem ülkesinde televizyonlardan da izlenmektedir. 24 farklı yarışmacı bütün televizyon seyircilerinin gözleri üstündeyken rakiplerini eleme ve hayatta kalma mücadelesi vermektedirler. Katniss'in 16 yaşındaki kız kardeşi Primrose, maden yataklarıyla ünlü eyaletin kadın yarışmacısı olarak seçildiğinde Katniss onun yerini almak için gönüllü olur. Erkek katılımcı Peeta ve Katniss kendilerinden yaş ve kuvvet açısından daha büyük, güçlü ve ömürleri boyunca bu an için eğitilmiş olan rakiplerine karşı ayakta durmaya çalışırlar. Gelelim bu saydığımız bütün film, hatta oyun ve dizilerin ortak esin kaynağına. 2000 yılında vizyona giren Battle Royale filmi. Japon sinemasının bir üyesi olan bu film, 1999 yılında Kaosun Takami tarafından kaleme alınan aynı isimli kitabın uyarlaması. Konusuna gelecek olursak, günümüzden uzak bir gelecekte Japon hükümeti çığırından çıkmakta olan Japon gençlerine gözdağı vermek ve şiddet olaylarını azaltmak için çılgın bir plan yapar. Her yanından işsizlik, karamsarlık ve şiddet akan bu ülke gençliği bu plan sonrasında dersini alacak, her şey düzelecektir. Plana göre şiddete meyilli Japon gençliğinden 42 öğrenci zorla bir adaya gönderilir. Bu adada hayatta kalabilmek için gençler birbirini öldürmek zorundadır. Yaşadığımız hayatın acımasızlığını anlattığı için bu tarz filmler çok ilgi çekiyor olabilir. Kendi hayatlarımızdaki çaresizliği, vahşeti ve acımasızlığı aslında bu filmlerde buluyoruz ve kolaylıkla empati kurabiliyoruz belki de. Biraz daha abartılı, biraz daha hardcore olabilir tabii bu versiyonlar ama yine de maalesef ki kendi hayatımızdan bir şeyler bulabiliyoruz içinde. Umarım listemi beğenmişsinizdir. Sizin de bu tarz filmler ya da dizilerle ilgili bir listeniz varsa aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. İlla liste olmasına gerek yok. Tek bir öneri de olur. Yorumlarda konuşalım. Öperim sizi. Çok severim. Mua.